İngiltere'de geçtiğimiz hafta neler oldu? Bir yanda Orta Doğu'da patlayan savaş, diğer yanda binlerce kişi etkileyen yardım kesintileri, yıllarca susulan çocuk istismarı skandalı ve İskoçya'daki seçim sonuçlarının siyaseti yeniden şekillendirmesi derken gündem bu hafta sadece yoğun değil, aynı zamanda çarpıcıydı da. Ben Fahri Aksoy. Hazırsanız hadi gelin gerçekleri konuşalım. Merhabalar sevgili dostlar. Bu defa dünya gündemiyle başlıyoruz. Çünkü dünya gündemindeki olay herkesin bildiği üzere İran İsrail savaşı. Ve bu savaş ister istemez bizi yakından ilgilendiriyor. Ama öncelikle gelin bir olayların başlangıcına gidelim. Daha sonrasında nasıl ilgilendirdiğini geliyor olacağız. Her şey on üç Haziran sabahı İsrail'in yaptığı saldırıyla başladı. Bu saldırıda İranlı generaller, Kudüs gücü komutanları ve nükleer bilim insanlarının da bulunduğu üst düzey komuta kademeleri hayatını kaybetti. Ve bu saldırıyla beraber özellikle İsfahan'daki nükleer araştırma merkezindeki sivillerin bulunduğu binalar hedef oldu. İsrail saldırıdan sonraki yaptığı açıklamada İran'ın nükleer kapasitesini yıllarca geriye ittiğini iddia etti. Ve aynı gece İran dört yüzden fazla füze ve İHA ile Tel Aviv çevresine karşılık verdi. Ve bu karşılıklı saldırılar sonrasında savaş resmi olarak başlamış oldu aslında. Şimdi tüm bunlar devam ederken dünya ne diyordu bu konuda? Özellikle Amerika'nın ve İngiltere'nin tavrı bu noktada biraz kritikti. Çünkü Amerika'nın savaşa dahil olması için İsrail tarafından birçok baskı geldi ve doğal olarak Amerika girdiği zaman İngiltere'nin de savaşa gireceği düşünülüyordu. Fakat yirmi iki Haziran tarihine kadar Amerika tarafından herhangi bir müdahale dahil olmadı. yirmi iki Haziran tarihinde Amerika nükleer sığınakları yok etmek için özel olarak tasarlanmış B iki bombardıman uçakları ve Bunker Buster bombalarını kullandı. Aslında rahat bu kadar bombalayabilmesi sebeplerinden bir tanesi de yapılan saldırılar sonucunda İsrail İran'ın hava sahasını tamamen eline geçirdi. Ve savaş ister istemez İran tarafından sıkıntılı gidiyormuş gibi gözüküyor diyebiliriz. Fakat tüm bunlarla beraber İngiltere en başından beri tavrı diplomatik olarak çözülmesi gerektiğini ve durumu sakinleştirmesi gerektiğini savundu. Ve özellikle Başbakan Keir Starmer'ın yaptığı her konuşmada bu durumu sakinleştirmesi gerektiği ve diplomatik olarak çözülmesi yolunda birçok temkinde bulundu. Fakat diğer taraftan da meclise yapılan konuşmalarda hükümete şöyle sorular soruldu. Hatırlarsanız Amerika Irak'a savaşa girdiği zaman da İngiltere de onun yanında beraber girmişti. Ve mecliste de buna yakın bir soru soruldu. Daha öncesinde Amerika ile beraber Irak'ta savaşa girdiniz ve yine Amerika tekrar savaşa girecek olursa İngiltere körü körüne takip edecek mi diye sordular. Hükümet ise askeri adımlar yalnızca uluslararası hukuka uygun şekilde parlamentonun bilgisi dahilinde olur. Irak'taki hatalar tekrarlanmayacak. Şimdilik İngiltere'nin bu savaşa girecekmiş gibi gözükmüyor ama ilerleyen zamanda nasıl bir şey olur? Bunu hep beraber göreceğiz. Tüm bir kısa savaş özeti sonrasında bu savaşın asıl bizi ilgilendiren tarafı nedir? Çünkü savaş sadece cephede kalmadı. İngiltere'ye kadar uzanan bir ekonomik dalga bekleniyor. Özellikle ekonomistler tarafından söylenen durum şu: İngiltere gibi enerjisini dışarıdan alan bir ülke için bu çok ciddi bir tehdit. Çünkü petrol fiyatları yüzde on oranında arttı on gün içerisinde ve bu şu demek oluyor aslında. Yakıt fiyatları artacak, ulaşım pahalanacak, Doğal olarak enerji faturası daha da artacak ve buna bağlı olarak market fiyatlarının artmasıyla enflasyon da yükselmeye devam edecek. Ama böyle dönemlerde tarih bize bir şey gösteriyor. Önce enerji, sonra ekonomi, sonra siyaset sarsılır. Peki sizce bu savaş İngiltere'ye doğrudan yansır mı yoksa diplomasiyle soğutulabilir mi? Bu konudaki görüşlerinizi bekliyorum dedikten sonrasında sizi Orta Doğu'dan alıp ülkedeki büyük bir iç karışıklığa getirmek istiyorum. Çünkü İngiltere'de geçtiğimiz günlerdeki gündem yıllarca sessiz kalınan çocuk istismarı çeteleri. Geçtiğimiz hafta Birleşik Krallık hükümeti yıllarca halının altına süpürülen bir utançla yüzleşmeye karar verdi. Çocuk istismarı çeteleri. Bilinen adıyla grooming gangs. Binlerce çocuk, özellikle de beyaz İngiliz kızlar yıllarca sistematik şekilde istismar edildi ve şimdi hükümet bu utanç verici geçmiş için nihayet kapsamlı bir soruşturma başlatıyor. Aslında bu olaylar çok yeni başlamış olan bir durum değil, yaklaşık iki binli yıllardan bugünlere günümüze kadar gelen bir durum. Ve o günlerden bugünlere bu olay en çok Rotherham, Rochdale, Yorkshire, Manchester gibi bölgelerde yaşandı. Faillerin önemli bir kısmının Pakistan kökenli erkekler olduğu, ancak polis ve sosyal hizmet yetkililerinin bu verileri ırkçılıkla suçlanma korkusuyla kaydetmediği ortaya çıktı. Bu durum geçtiğimiz günlerde yayınlanan Baroness Casey raporu ile resmiyet kazandı. Baroness Casey hazırladığı yüz doksan yedi sayfalık raporda açıkça şöyle söylüyor. Polis ve sosyal hizmetler yıllarca göz yumdu. Faillerin etnik kimlikleri sistematik olarak kayda geçirilmedi. Yetkililer ırkçılıkla suçlanmamak için sessiz kaldı. Peki bu rapor sonrası devlet ne yaptı? İçişleri Bakanı Yvette Cooper parlamentoda yaptığı konuşmada devlet olarak çocukları korumakta on altı yıl boyunca derin bir başarısızlık yaşadık. Peki bunun sonrası olan durum nedir? Hükümet durumu ulusal çapta bir soruşturma ile ele alıyor. Öncesinde yerel çapta bir soruşturma yapılıyordu. Şimdi ulusal çapta bir soruşturma yapılacak. Arasındaki fark şurada ortaya çıkıyor. Ulusal çaplı soruşturmada tüm ülkeyi kapsayacak, tanıkları yemini ifade vermeye çağırabilecek, bağımsız bir komisyon tarafından yürütülecek ve sekiz yüzden fazla eski vaka yeniden incelenecek. Fakat yerel çaplı soruşturmada kişiler istemese soruşturmaya gelmeyebiliyorlardı. Ama görünüyor ki bu devlet bu defa ciddi bir şekilde el atmak istiyor duruma. Bununla beraber de bazı yasa değişikliklerine gidiyor ve bunlar on altı yaş altı cinsel ilişki artık doğrudan tecavüz sayılacak. Mağdurken suçlu ilan edilenlerin sabıka kayıtları silinecek. Polis artık etnik köken verilerini kaydetmek zorunda kalacak. Cinsel suçtan hüküm giymiş göçmenler sınır dışı edilebilecek. Belki hatırlarsınız, geçtiğimiz aylarda bu sessizliği bozan kişi Elon Musk'tı. Attığı tweette şöyle ifadeler kullanmıştı. Keir Starmer kitlesel tecavüzleri oy karşılığı görmezden geldi. Bakan Jess Phillips için de bir tecavüz savunucusu olduğunu iddia etti ve sonrasında İngiltere doğumlu büyükannesine atıfta bulunarak bugün onun gibi kızlar korunmasız kalıyor dedi. Ama işin ilginç tarafı şu, hükümetin başındaki isim Keir Starmer Daha altı ay öncesinde böyle bir soruşturmaya gerek olmadığını ve bu çağrıyı yapanları aşırı sağa hizmet etmekle suçlamıştı. Şimdi geri adım attı ama mağdurlardan özür dilemiş değil. Fakat siyasilerin verdiği tepkiler de aslında bu yönde oldu. Nigel Farage bu skandalı biz gündeme getirdik, hükümet şimdi U dönüşü yapıyor diye tepki gösterdi. Ve diğer taraftan da Kemi Badenoch, Muhafazakarlar Partisi lideri, Starmer'a doğrudan seslenerek mağdurlardan özür borçlusun dedi. Ama diğer taraftan da hükümetten de Muhafazakarlar Partisi'ne büyük bir tepki geldi. on dört yıldan beri siz hükümetin başındaydınız. Bu süreç daha yeni başlamadı. iki binli yıllardan beri var. on dört yıldan beri siz niye bir şey yapmadınız diye Muhafazakar Partisi'ne tepki gösterdiler. Şu an gelinen noktada herkesin söylediği bunu ilk biz gündeme getirdik diyerek kendine pay çıkartmaya çalışıyor. Ama gerçekten bu yapılan ulusal soruşturmayla beraber hesap sorulacak mı? Yoksa diğerleri gibi unutulacak mı? Bunu hep beraber görüyor olacağız. Şimdi sizi hükümetin gündemine olan başka büyük bir olaya ve aslında bizi çok yakından ilgilendiren bir duruma gelmek istiyorum. Çünkü geçtiğimiz günlerde İngiltere hükümeti iki bin yirmi beş yılı harcama planını açıkladı. Üçer yıllık açıklanan bu dönemde her bakanlığın üç yıl boyunca ne kadar para harcayacağını ve devletin bu paraları nasıl değerlendireceğini gösteriyor. Peki bu hükümet aslında neye para harcıyor ve bu harcama planı bize neye mal olacak? Hadi gelin bir yakından bakalım. Toplam bütçe bir nokta otuz beş trilyon pound. Harcamalar yine gelirlerden fazla. En büyük pay sağlık, en dikkat çeken alan savunma yatırımları. Şimdi hükümetin yaptığı kamu harcamaları ikiye ayrılıyor. Bir, günlük yatırımlar, iki, yatırım harcamaları. Bu ayrım şu şekilde önemli. Çünkü hükümet bir tarafa harcama yaparken öbür taraftan kesmek zorunda. Bu yeni plan kapsamında yapılan toplam kamu harcaması ise günlük harcamalar için beş yüz seksen üç nokta dokuz milyar pound, yatırım harcamaları için ise yüz elli bir nokta dokuz milyar pound. Şimdi bu paraların ne demek olduğuna birazdan geliyor olacağım. Ama en çok artışı alan bakanlıklar N H S ve sosyal bakım hizmetleri, savunma ve ulaşım altyapısı, diğer taraftan bilim ve inovasyon. Ancak tüm bakanlıklar bu kadar şanslı olmadı. Ulaştırma Bakanlığı'nın bütçesi yüzde beş, İçişleri Bakanlığı yani Home Office'in bütçesi ise yüzde bir nokta yedi küçüldü. Ve medyada söylenen nokta şu: eğer sığınmacı otelleri kaldırılmazsa kesinti daha da büyüyebilir. Yani İçişleri Bakanlığı'nın önünde büyük bir sınav varmış gibi gözüküyor. Ama şimdi bu rakamları anlayabilmek için gelin bir geçmişle kıyaslayalım. iki bin yirmi bir yılında yani Boris Johnson döneminde yapılan harcama limitleri şu şekildeydi. Günlük harcamalar için dört yüz kırk milyar pound, yatırım harcamaları için ise yüz otuz bir nokta üç milyar pound'tu. dört yıldaki artışları şu an kendinize görebiliyorsunuz zaten. Ama bu artışlar sonrasında medyada ekonomistler tarafından şöyle uyarılar geliyor. Yatırımlara ayrılan kaynakların artmasını olumlu, fakat sosyal harcamalardaki baskının büyümesi ve belediyelere ek yük binmesi nedeniyle yerel vergilerin artmasında endişeliler. Ve ayrıca Maliye Bakanı bu harcama planı sürdürebilmek için yakında yeni vergi artışlarına gitmek zorunda kalabilir. Hükümet tarafından ise bu tepkilere şöyle cevap veriyorlar. Şu an için vergi artışlarını düşünmüyoruz diyorlar.
Ama şu an için dedikleri için medyanın da düşüncesi şu: şimdilik bir artış yok fakat Eylül bütçesinde artışların olması muhtemel gözüyle bakıyorlar. Peki sizce bu bütçe İngiltere'yi ileri taşır mı yoksa yeni vergi artışları habercisi mi? Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi devlet birçok konuda harcama limitinin artırılmasından bahsediyor ya, ama bir taraftan da bazı konularda kesintilere gidiyor. Şimdi gelin bu kesintilere bakalım. İngiltere'de binlerce engelli, kronik hasta ve mental sağlık problemi yaşayan birey önümüzdeki aylarda aldığı yardımı kaybedebilir. Çünkü hükümet P I P yani Personal Independence Payment olarak bilinen yardım sistemini kökten değiştiriyor. Bu destekle bireyler ayda normalde yüz yirmi pound'dan yedi yüz elli pound'a kadar destek alabiliyorlardı. Ama şu anki düşünce şu, bu sistem sürdürülemez hale geldi ve bunda değişiklik yapmamız lazım. Çünkü hükümetin yayınladığı raporda şöyle bir durum var. iki bin on dokuz yılında on iki milyar harcanıyordu. Bugün yirmi bir milyar, iki bin yirmi dokuzda bu rakam otuz dört milyara çıkabilir. Bu nedenle hükümet yardımı almak için yeni bir kriter getiriyor. Bu kriterle beraber yardımı almak için gerekli olan toplam puan değil, tek bir alanda en az dört puan alınmasını zorunlu hale getiriyor. Bu da şu anlama geliyor. Günlük yaşamda pek çok alanda biraz yardıma ihtiyacı olan ama hiçbir konuda çok kötü durumda olmayan bireyler destek dışı kalabilir. Hükümetin bu konuda açıklaması Çalışma Bakanı Liz Kendall'dan geldi. Çalışabiliyorlarsa çalışmalılar, çalışamıyorlarsa da hak ettikleri desteği alacaklar. Ama yardım kuruluşları bu konuda tepkisini gösteriyor. Bu yeni sistem az yardıma ihtiyacı olan bireylerin sistem dışına itilmesine neden olabilir. Yapılan tahminlere göre sekiz yüz bin kişi kesin etkilenebilir ve yaklaşık bir buçuk milyon kişi bu yeni kurallarla yardımı kaybedebilir. Tabii bu açıklamalara tepkiler gecikmedi. Ama tepkiler muhalefet partilerinden değil, öncelikli olarak kendi partisi içinden geldi. İşçi Partisi milletvekili Vicky Foxcroft bu değişikliklere karşı çıkarak Government Whip yani parti içi düzenleme sorumluluğu milletvekilliği pozisyonundan istifa etti. Millet, İşçi Partisi milletvekili olarak devam ediyor ama parti içindeki görevinden istifa etti. Medyaya göre istifa arkasından birçok vekilin hükümete karşı eleştiri seslerini yükseltmesine yol açmış olabilir. Pek çoğu hükümetin stiline dair gizli endişelerini iletmeye başladı. Peki sizce hükümet bu yaklaşımı konusunda haklı mı yoksa bunun yerine ne yapabilirdi? Bu konudaki görüşlerinizi bekliyorum. Şimdi sizi İngiltere'deki tüm haberlerden alıp İskoçya'ya götürmek istiyorum. Çünkü İskoçya'da beş Haziran'da ara seçim vardı. Bu ara seçimin sebebi Christina McKelvie Mart iki bin yirmi beş yılında vefat ettiğinden dolayı boşalan sandalyesi için tekrardan seçim yapıldı. Hamilton, Larkhall, Stonehouse bölgesinde yapılan ara seçim İskoçya siyasetine taşları yeniden oynattı ve yaklaşık on dört yıldır bu koltuğu elinde bulunduran S N P yani İskoç Ulusal Partisi bu kez sandıktan ikinci çıktı.
İşçi Partisi'nin adayı Dave Russell oyların yüzde otuz bir nokta altısını alarak birinci oldu. İskoç Ulusal Partisi adayı Katie Loudon sadece altı yüz oy geride kalarak ikinci sıraya geldi. Ama esas dikkat çeken nokta şu: Reform U K'nin üçüncü sıraya yerleşmesi. Çünkü daha öncesinde iki bin yirmi bir yılında yapılan seçimlerde yüzde sıfır nokta iki oy alan parti şu an yüzde yirmi altı oy olarak üçüncü oldu. Peki tüm bunlar ne anlama geliyor? Medyaya göre bu sadece bir koltuk değişimi değil, diğer taraftan İskoç Ulusal Partisi'nin düşüşü, İşçi Partisi'nin moral kazanması ve en dikkat çekici nokta da şu: Reform U K Partisi'nin fark edilen yükselişi. Çünkü İskoç Ulusal Partisi yaklaşık on dört yıldan beri görevdeydi ve bu sonuç aslında geçici bir tepki mi yoksa İskoçya'da yeni bir dönem mi başlıyor? Bu soruyu İskoçya'da izleyen izleyicilerime sormak istiyorum diyerek haftayı kapatıyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz.